Altıncı olacak. Zaten selamünaleyküm. Bugün on bir Aralık Cumartesi. Pardon. Niye kız? yirmi üç Aralık Perşembe iki bin yirmi beş. Kefal canavarların son vurgunu. otuz Ocak iki bin yirmi beş. Çaparıyla istavrit bol bol geliyor şu an, köprüdeyiz. Unkapanı Köprüsü. Selamun aleyküm. Çapari'ye geliyor.
Aleyküm selam.
Ne yapıyorsun?
Sağ olasın.
İyisin?
İyi Allah'a şükür yeni geldim be ya ya.
İyi, hoş geldin.
He, sağ ol, Allah razı olsun. Ne yaptın akşam, çarpmaz aldın bir şeyler?
Biraz aldık. Çok şükür bir şeyler aldık.
İyi. İyi Allah. Ağzına bereket.
Sağ ol, kolay gelsin.
Hadi.
Koala dolu istavrit köprü boyunca istavrit yapıyor. Koala full full. Sağlı sollu köprü dolu full. Otuz Ocak iki bin yirmi beş. otuz bir Ocak iki bin yirmi beş. Bu da altıncı palamut bir kovada ustamız çekti. Hadi rast gelsin, bol şans. Altı palamut, iki çinekop. Toplam otuz tane gün sonu şu ana kadar. Beğenip abone olanlar için de teşekkürler. Murat Emin ve Mehmet kardeşler mırmırımızı çekti. Şubat
Rastgele herkese.
iki günlerden pazar mırmırı kaptı.
Tut bakayım. Oltayı tut, oltayı tut, oltayı tut.
Hadi kolay gelsin, rast gelsin. Güzel çektim. Bak o da çektim. Çekti bir tane. İyi bugün yaptı. Dün adamlar o kadar. Bir de resim alabilir miyim orada?